Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda inatçı şekeri bile düşürücü etkiye sahip bir kürü sizlerle paylaşacağız. Malzemelerimiz 10 gram kış ıhlamuru, 10 gram kuşburnu, 5 gram altın otu ve 1 litre su. Kürümüzün uygulanışı ilk 5 dakika sadece ıhlamur ve kuşburnunu kaynatıyorsunuz. 5 dakikadan sonra altın otunu ilave edin ve altın otunu ilave ettikten sonra da 5 dakika kaynatın ve kaynamanın altını kapatıyorsunuz. Ilık olunca süzün ve bu karışımı bölüyorsunuz. Sabah, akşam ve gece yatarken aç karnına tüketin. İnatçı şekeri bile düşürücü etkiye sahip olduğunu görürsünüz. Rabbim sağlık, afiyet versin. Videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.